Eğer ben eğlenemezsem siz de eğlenemezsiniz. Ben hırsızım. Zengin olmanın tek yolunu insanların brain rotlarını çalarak bulma. Anladınız işte ya. Brain rot hırsızlığı yapacağım. Robux'u değil mi? Oh hell no. Ben Robux vermem böyle bir oyuna. Analitik görmez blok var. <laughs> Ben e, bu oyunu biraz az oynadım, biraz belli oluyor gibi. Sen kimsin? Dövebiliyor muyum? Bilmiyorum. Açık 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 açık. Ne güzel base'miş ya. Ben burada kaldım oğlum, ben hırsızlık. Bakalım ne kadar. Neyi çalsam? Bak. Şunu şöyle çalıp kaçabilirim şuradan. Zaten benim base daha şurada. Ne zaman açılıyor? Ama ben burada kaldım.
Taksi ve planı açık görürse. Hı. Peki tamam reis, tamam ya, özür dilerim, dönmeyeceğim sana. Tamam. Tamam, çıkacağım base'inden.
Chef Abracadabra.
Yes. Pezevenk. Yani o kadar yapmıyorum. Bir analiz, ben Robux vermem bu oyuna. Tamamdır. Ben nasıl şimdi daha iyi hırsızlık yapacağım buldum. Oha ama bu ne? Kendimi savuracağım. Yine aynı server'a mı düştüm? Yok, bu server'a cool kit var.
Frigo Camelo.
Hızımı aldım. Şu daha değerli.
Orangutini Ananasini.
İlk şeyimi çalıyorum. İlk şeyimi çalıyorum. İlk şeyimi çalıyorum. İlk mitimi çalıyorum. Çaldım. İlk mitimi çaldım. Zenginim. Motherfuckers.
Burbaloni Luliloli.
Ben bu serverda zeki zengin olacağım. Hop, ikinci Legendary'mizi çaldım. <laughs> Ağlıyorsun. Ağlıyorsun. Hastir, bunu almalıyım.
Lirili Larila.
Fil'i çok seviyorum. Fil gel. Fil için kapışır mısın? Fil benim. Alamazsın. <laughs> Git bırak. Sanki çok değerli ya. Lan amına ko... Hile mi lan bu? Tamamdır, ben biraz gezelim. Açık. Bütün hepsi kapalı ve bütün hepsi oyunu hayvan gibi oynuyor. Hemen mesela bunu çalalım.
Burbaloni Luliloli.
What the fuck? Nereye gitti lan? Oh, açılmış.
Glorbo frutto drill.
Artık bir
Glorbo frutto drill.
tek reset çekeyim yoksa benimki daha erken açılacak. O riski almaya değmez.
Camelo.
Şaka yapıyorsun, ben de stun yedim. Aa bak, bu durduruyormuş çalmanı. Ben tekrar çalarım.
Frigo camelo.
Hadi. Hadi. Fuck yeah. Uf. Ya zenginim ya. Uf. Lan bundan daha ucuzmuş bu. Ya bir şey olmaz. Değerdi risk.
Frigo camelo. Frigo camelo.
Onun yok etti beni varlıktan. Heh tamam.
Frigo camelo. Frigo camelo.
Anası gibi benim zaten param yetti. Hayır. İşte benim şeylerim çalamaz.
Görmedi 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 abi görmedi. Hayır hayır gelme gelme gelme. Ah!
Yes! Yes! Pezevenk. Hadi bismillah. Bu da son turumuz olsun. Tek baş shop'a gidiyorum. Güzel bir hızıyla slap alıyorum. Geri dönüyorum. Paralarımı topluyorum. Tamam, şimdi ses çalacak birisinin gözünü kestir, gözümü kestirmem lazım.
Frigo camelo.
Of, ben ne çaldım, bu ne? Of of, şu base'e bak. Rebirth kimin umrunda zenginken? Rebirth atınca şeylerim gidiyor mu lan? Tamam gidiyormuş, boşver. Pezevenk hırsızlar. Ben de öyleyim. Ben sanki bunların hepsini ana teniyle almışım gibi söylüyorum ya. Hepsini çaldım ama. <gasps> Oh, kar, bunu almam lazımdı bu karpuzu ben.
Glorbo frutto drill.
Şimdi hırsızlıktan topladığım şey fiyat. Bu hırsızlıktan değil. Ya. Çoğuları hırsızlıktan değil ama. Uf. Şimdi hadi en değerlisi hangisi? En çok para veren bakalım. Ya şurada yazıyormuş. Hani okuyayım. Hmm. Bu kadar hırsızlık yaptım. Çoğularını kendi payımla kazandım. Ama bu hırsızlıkla ve en çok veren şey hırsızlıkla aldığım bu. Zenginliğimin tadını çıkartabilirim artık. Uf uf, ne yapabilirim zenginliğimle biliyor musunuz mu? Ben de bilmiyorum. Ama insanların bari base'lerini koruyabilirim. Ama seni alırım. Ah be ya, çalamıyorum. Lan o benim mi?
Pezevenk ya. Yeter bir çalmayın ya. Tamamdır hadi. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sen de bir siktir git kapımın önünden.
I know I'm not that tall. I know I'm not that smart. But let me drive my van into your heart. Let me drive my van into your heart. I know I'm not that rich. I'm trying to get my start. So let me drive my van into your heart.